Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere katmanlar mevzusuna devam edeceğim. En son arkadaşlar şurada yeni katman açmayı, işte katmanı renklendirmeyi falan görmüştük. Şimdi ise arkadaşlar C S S kopyala ve S V G kopyalayı anlatacağız. Öncelikle şöyle elips aracımı alıyorum. Elips aracımla normal bir grafik oluşturuyorum arkadaşlar. Şöyle ortalayayım. Ee, şu an uygundur. Katmanlara bak. Katman seçeneğini aktifleştirip arkadaşlar, e, şu elips katmanını aktifleştirip C S S'i kopyala diyorum arkadaşlar. Bakın dikkat edin. Daha sonra Word sayfasını alıyorum arkadaşlar. Yeni bir Word sayfası açıyorum. Word sayfasına klavyemden kontrol V. kontrol V yapınca arkadaşlar şu görmüş olduğunuz, e, yuvarlak elipsin, e, elipse ait özellikleri burada, işte adını, işte yükseklik, rengi, stili, işte boyutu, arka plan rengi R G B olarak, sağdan, soldan, merkezden uzaklığı, işte yüksekliği hepsi dahil olmak üzere arkadaşlar. E, burada, e, ekranımıza, Word sayfasına yazıyor. Bunu daha çok arkadaşlar, e, web tasarımlarda kullanıyoruz. E, C S S'i kopyala veya zaten bir internet sayfasının, e, kodlarına baktığınız zaman, hiç baktınız mı bilmiyorum, genelde hep bu tarz kodlar yazılmaktadır. Mesela bir tablo eklediğiniz zaman işte tablonun yüksekliği, boyutu, rengi, stili, işte yazı varsa yazı stili. Genelde bunlar mevcuttur arkadaşlar. Yani genelde bu web tasarımda kullanılır. Daha sonra tekrar katmanlar sekmesine tıklıyoruz arkadaşlar. S V G'yi kopyala. Bunu da anlatalım arkadaşlar. Ee, şimdi ben bu şeklimi çizdim. Daha sonra dışa aktar diyorum arkadaşlar. Dışa aktarda farklı dışa aktar var. Veya kısa yolu Alt Shift Ctrl W. Ona da tıklayarak yapabilirsiniz. Farklı dışa aktara tıkladıktan sonra arkadaşlar, şurada genelde JPEG'tir. Normalde ben de en son JPEG yapmıştım ama şimdi değiştirdim. Buradan S V G'ye tıklıyorsunuz. Daha sonra buradan herhangi bir değer girmedim ben. Dışa aktar diyorum arkadaşlar. Burada kaydedecek olduğunuz yeri söylüyor veya ismini. A S D diyelim, örnek veriyorum. A S D nokta S V G. Kaydediyorum arkadaşlar. Daha sonra masa üstüne gidiyorum. Şöyle yapayım. Gördüğünüz gibi bir internet sayfası modunda özelliklere tıklıyorum arkadaşlar buradan. S V G belgesi gördüğünüz gibi. Şimdi S V G arkadaşlar, e, buradan da S V G kodlarını buradan da öğrenebiliyorsunuz. S V, S V G kopyala dediğiniz zaman Word sayfasına tıkladığınızda Klavyemden kontrol V'ye bastığım zaman arkadaşlar bu internet sayfası üzerindeki kodları yine aynı şekilde e, C S S'i kopyala dediğimiz gibi. Bu aslında tamamen arkadaşlar e, biraz daha web tasarım üzerine olan kullanımlarda daha çok kullanılıyor. Şimdilik dersimiz bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.